Bismillahirrahmanirrahim. Selamünaleyküm. Maksudun son konusuna, son bölümüne daha doğrusu başlıyoruz. Herhalde bir üç programda biter bu. Kitabı göstereyim. Emsile Bina Maksud Arif Erkan tercüme etmiş. yüz yirmi dokuzuncu sayfadan itibaren e, anlatmaya devam ediyorum İnşallah. Bismillah. Babul mutellati, illetliler babı, vel mudafı vel mehmuz, mudaaf ve mehmuz babı. Mudaaf neydi? <coughs> Tedif iki aynı harfin yan yana gelmesiydi. Mehmuz da bir kelimede hemze olmasıydı. İlletliler vaviye elif olması idi. El vavu vel ya'u. Şimdi burada yirmi bir tane kural var bu bölümde. E, bu kuralları öğrenmemiz gerekiyor. Arapçada bu illetli harfler epey işleri karıştırıyor. El vavu vel ya'u. Vav ve ya iza teharreketa, harekeli oldukları zaman. Şimdi örneği yapalım buraya. G, V, L, K, Y, L. Vav ve Y harekeli oldukları zaman <coughs> ve fetaha ma kable huma. Bu ma kabl bir öncesi demek. Kabli önce, ma kabl öncesi. Yani şu y'nin ma kabli k'nin harekesidir mesela. Yani y'nin makabli keftir. Vav'ın makabli kaftır. Lam'ın makabli vav'dır. Makabli öncesi demek. Vav ve ye harekeli olduğu zaman ve fetaha ma kablehuma ve o ikisinin makabli fethalı olduğu zaman. Yani K ve Y bu kafın harekesi gibi. E, gulibeta elifen. <clears throat> O zaman bu vav elife dönüşür. Yani ne olur bu? Gale. Bu da <clears throat> kâle olur. Bu gavele vav harekeli. Bu harekesi ötre, üstün ya da esre. Ne olduğu önemli değil. Harekeli ise vav ya da ye. Ama makabli fetha ise, üstünse o zaman elife dönüşür. Nehvu gale kâle. Misaluhuma minen nakısı, nakıstan misali ise gaza ve ramadır. Onlar da neydi? Gazeve ve rameye idi. Bu gaza oldu. Bu da rama. <coughs> Bu gene y şeklinde yazıldı da bu elif maksure, elif o. Rama.
Evet. Ve tegulu fi tesniyetihima. Bunların şimdi önce şeyi verecek demek ki nakısları. Bu gaza ve <coughs> ramayı çekimini göreceğiz. Şimdi şurayı bir sileyim, ben çekimi, ikisinin de çekimini yazacağım. <coughs> Gaza ve rama. Gaze ve rameye idi. Gaza ve rama oldu. Ve tegulu fi tesniyetihima. Bu gazeve ve rameye idi. Bunların tesniyesinde dersin gazeva ve rameya. Rameya ve gazeva. Tesniyede değişmedi. Bu vav ve ye elife değişmedi tesniyede. Çünkü e, o zaman anlaşılamaz. Yani dilde bir de hani başka fiilden ayırmak için de bazı kuralları esnetiyorsun. Bu tesniyede ikili de değişmedi. Gaza, gazeva, rama, rameya. Fela tuglebani elifen, elife kalbolunmazlar. Ve la tuglebani eyden, gene kalbolunmazlar. Fi cem'il müennesi vel muvaceheti ve nefsil mütekellim. Şimdi şuralarda da dönüşmez, <coughs> dönüşmez. Bu gaza, gazeva şurayı söylemedik. Bu ikisini söylemedik. Şuradan itibaren ne yazıyorum şimdi. Gazevne, gazevte, gazevtuma, gazevtum, gazevti, gazevtuma, gazevtunne, gazevtu, gazevna, Bunun çekimi de gene şuraları söylemiyorum. Şuradan itibaren devam ediyorum. Rameyne, Rameyte, Rameytuma, Rameytum, Rameyti, Rameytuma, Rameytunne, Rameytu, Rameyna. Cemi müennes, muhatap, muhataba ve mütekellimde, yani birinci şahısta. Şuradan itibaren bir bu vav ya da ye elife bir şeye dönüşmüyor. Nedenini söyleyecek. İlli ennel vave sakinete vel ya'e sakinete. Çünkü sakin vav ve sakin ya la tuglebane elifen, elife dönüşmezler. Dolayısıyla bunlar dönüşmüyorlar. İlla fi mevdi'in, bir yer hariç. Yekûnu sükûnuhuma, o yer ki onların sükûnu olur. Gayre asliyin, asli değildir. Bi en nugulet hareketuhuma, o ikisinin harekesinin naklolunmasıyla ila ma kablehuma, ma kabillerine. Nehve örnek ekame ve eba'e. Şimdi bunu bir şurada tarif edeyim, geçeyim oraya. Ekveme. İşte şimdi başka renk kalem gerek. G ve M. Ekreme babından gelince bu ekveme oluyor. Görünüyor mu? Evet. <coughs> Şimdi kural şu. Bu illetli harf harekeli. Ma kablinde, yani bir öncesinde sahih harf varsa sağlam. Bu illet harfi diyor ki ben hastayım. İlletli hasta demek. Ben diyor bu harekeyi taşıma bana zor geliyor. Şu harekeyi sana vereyim diyor öncesine. Bu öncesine verdi, ne oldu? Ekevme ya da B Y A.
Ebye'a ise gene bu B, bu Y B'ye veriyor harekesini. Ebey'a. Şuradaki e, evet vav'ın harekesi yok. Burada da y'nin harekesi yok. Ebey'a. Ha, şimdi bu durumda normalde biz diyoruz ki bu egevme vav'ın harekesi yok, sakin. Şimdi sakin vav, şurada mesela gazevne'deki vav sakin, bu elife dönüşmez. Ancak diyoruz ki bu egavme'deki vav sakin ama bu aslında sakin değil. Bunun aslında harekesi üstündü. Dolayısıyla bunun sükûnu asli olmadığı için bu diyoruz elife dönüşebilir. Yani egame olur. Şu elif aslında şu vav. Yani üstün vav'dayken kafa geçti. Sonra vav sakin kaldı. Sonra makabli üstün oldu. Kendi gayri asli sükun oldu. Elife dönüştü. Egame oldu. Egame'nin aslı egveme. Bu ebye'de de gene aynen ye sakin, makabli üstün. Diyoruz ki bu elife döner. Ama diyoruz ya bu üstün zaten bunun kendi fethasıydı. Olsun diyor. Bu geçti. Şimdi makabli fetha oldu. Kendinin sükûnu da asli değil. Aslında kendi harekeliydi, üstünlüydü. Yani şuradan geçmiş olması bu fetha hem burada iş görüyor hem burada. Geçiyor öbür tarafa, makabli fetha oluyor. Bir de kendi sükûnunu da diyor ki bu aslında sakin değil ki. Dolayısıyla bu da elife dönüşüyor. Ebae oluyor. Ebae. Evet, şimdi burada böyle ilaveten bir şey olarak verdi. Bunu sile, gerçi farklı, farklı renk karıştırmaz mevzuyu. Evet. Ve tegulu fil cem'i. Şimdi cemide ne diyeceksin? Gaza, gazeva cemisi nasıl olacak? Nesara, nesara, nesaru. Gaza, gazeva. Bunun aslı gazevu aslında ama şimdi bu illet harfi olduğu için diyoruz ya bu hastalıklı bir şey. Bu kim bilir ne icat çıkartacak. Bunun aslı da rameyu. Bu da diyoruz gene illet harfi bir şeyler çıkartacak. Şu elifin bir önemi yok. Bunun fiil olduğunu gösteriyor. Aslı rameyu. Bu da gazevu. Şimdi burada ne olacak? <clears throat> Ve tegulu fil cem'i. Cem'i de dersin gazev ramev ama nasıl geldiğini bir görelim. Aslı gazevu rameyu'dur. Kulibeta elifin. <clears throat> Şimdi bizim kuralımız neydi? <clears throat> Vav harekeli. Magabli fetha ise elife dönüşür. Yani şu nasıl olur?
Gaze, bu vav elife dönüşür. Bir de vav olur. Bir de şu elif var. Bu elifin bir önemi yok. O fiil olduğunu gösteriyor. Gaze, şu vav harekeli ma kablüsün olduğu için elife döndü. Bir de cemi vavı. Bu cemi vavı. Nesaru'yu düşünün. Şu cemi vavıydı. Çoğul vavı. Demek ki bu gaze, vu, şu vav cemi vavı. Yani çoğul vavı. Şu vav elife dönüştü. Gaze, elif bir de vav oldu. Bu ne olur? Rameyu. O da ra, me, bu ye harekeli. Harekesinin ne olduğu önemli değil. Kendisi harekeli. Ma kabli fetha ise, yani üstünse bu da elife dönüştü. Bir de vav oldu. Kulibeta elifen, elife dönüşürler. Liteherrükihima, harekeli olmaları sebebiyle ve enfitahi ma kablehuma ve ma kabillerinin öncelerinin fetha olması sebebiyle. Feşteme sakinen. Şimdi iki sakin bir araya geldi. Şu elif ve vav. Şu elifin önemi yok. Elif ve vav geldi. Burada da elifle vav bir araya geldi. İki tane sakin. O zaman ne olur? Ee, Eheduhumal elifül meglubetu, birincisi kalp olunmuş elif. Yani şu vav'dan kalp olunmuş elif. Şu ya'dan kalp olunmuş elif. E, Vessani vavul cemi. Sonraki de cemi vavı. Yani çoğul vavı. E, Fehuzifetil elifül meglubetu. Bu sefer iki sakin bir araya gelince bunu hep göreceğiz. Biri düşürülür. Hangisi düşsün? Şimdi şu vav'ı düşürsen tekil gibi oldu. Gaza oldu. Bir de vav cemi vav'ı, zamir o. Düşüremiyorsun. Dolayısıyla elifi düşürürsün. Burada ne kalır? Gazev kalır. Bu Rameyu'daki elifle vav iki sakin bir araya geldi. Gene elif düşer. Cemi vav'ı kalır. Ramev olur bu da. Demek ki Rameye'nin de cemisi Ramev olur. Gazeve'nin de cemisi Gazev olur. Şimdi şu nasıl yapıldığını gördünüz. Bunları silip şeyleri yerli yerine koyalım. Gazev ve Ramev.
Kaldı şu ikililer, onlar nasıl olacak? Ve tegulu fi tesniyetil müennesi. Eyvah. Tesniye müenneste dersin. Şimdi bu gazevet, bunu göstermemiş hiç, onu ben göstereyim. Gazevet ne olur? Bu gazeve idi. Gazevet. Şimdi vav harekeli ma kabli üstün elife döner. Ne olur? Sonra elif sakin, ta sakin. İki sakin bir araya geldi. Şu elif düşer. Gazet kalır. Burada ne olacak? Rameyet idi. Y elife döndü. Ram.